12. sorumuzda hangisinde yazım yanlışlığı yoktur diye sormuş bize. Aferin Mahmut. Aferin kelimesinin sonundaki M'yi hemen gördüm. Aferin M ile değil N ile yazılır. Dolayısıyla A'da bir yazım yanlışı var. B'de sen onun ne kadar naif bir insan olduğunu bilmezsin. Şimdi buradaki naif kelimesi doğru bir kullanım. Şimdi bu hassas anlamına geliyor. Bunun bir de naif şekli var. Bunların ikisi farklı kelimeler. Naif de saf, deneyimsiz anlamında kullanılan bir kelime. Yani ikisi de doğru. Hassas anlamında kullanmış olabilir. O yüzden bunu koymuş olabilir. Hiçbir problem yok. O zaman cevabımız Bursa olur. C'de bakın Venezuelalı. Venezuelalı iki arkadaşım da bu toplantıya katılacak. Venezuela değil, Venezuela. Tek L ile yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla da bu da cevabımız olamaz. D'de Antarktika var. Bu çok karşımıza çıkan bir kelime arkadaşlar. Doğru yazımı şu şekilde. Antarktika. Burada bir K var. Bunu lütfen gözden kaçırmayın. Önemli bir kelime bu. Buradaki yanlış da bu yüzden. D'de de bakın klasizmi nasıl yazmış. Bu sonundaki i olmayacak biliyorsunuz ki izm şeklinde gelir bunların sonuna bu kelimeler. Ekler. Klasizm şeklinde olması lazımdı. Cevabımız Bursa. Soru varsa yoruma, kitabı satın almak için açıklamaya.